Sizin evinizdir. Bu tek burası değil, tüm Ezdilerin evleri sizin evinizdir. Gece gündüz ne zaman istiyorsanız ve sizin gibi ülkelerin yardımları olmasaydı e, bu hale de getiremezlerdik.
و هیڤیا مەش خودێ ئەوە یعنی برینا مە گەلەکە کوورە وەکو ئێزدیاتی ملەتێ ما گەلەک کەسێ وەی هەندایە هەتا ڕۆژە ئیرۆ مە چوو چوو زانین مەلسەر نینە.
Bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti olarak e, dünyanın neresinde olursa olsun e, dinine, diline, etnik kökenine e, bakmaksızın, herhangi bir ayrım gözetmeksizin muhtaç durumdaki olan e, herkese yardım eli e, uzatan bir ülkeyiz. E, bunu dünyanın çok çeşitli yerlerinde e, gerçekleştiren yardımlarımız zaten e, çok açık bir şekilde ortaya koymakta. Belirttiğiniz üzere e, Yezidiler e, terör örgütü D A E Ş'in zulmünden e, kaçarak e, çok çeşitli e, yerlere sığındılar. Kimisi e, Kürt bölgesine sığındı, kimisi Türkiye'ye e, sığındı, kimisi çeşitli ülkelere gitti. E, biz tabii ki e, bir e, terör örgütünün zulmünden kaçan e, Yezidilerin yine başka bir terör örgütü olan P K K'nın mevcudiyetinden ve zulmünden dolayı evlerine dönemediğini e, gayet iyi bilmekteyiz. E, bizim temennimiz, arzumuz e, e, terör örgütünün e, tüm bölgedeki mevcudiyetinin e, sona erdirilmesi, e, artık tekrar baş kaldıramayacak şekilde yok edilmesi ve bu suretle de e, Yezidi e, kardeşlerimizin, mağdur olan e, Yezidilerin e, evlerine huzur içerisinde yaşayacakları şekilde dönebilmeleri. E, bunun sağlanacağı, e, bu, bu sağlanabilirse tabiatıyla e, biz de bunu arzu etmekteyiz, desteklemekteyiz. E, bunun yanında e, terör örgütünün hiçbir e, isim altında e, varlığını, mevcudiyetini e, elbette ki e, sürdürmemesi e, gerekmekte. Bu da e, zaten e, anlaşmanın amacı.
Irak'ın birçok bölgesinde çeşitli faaliyetler yürütüyoruz. Özellikle restorasyon alanında çalışmalarımız mevcut. Bağdat'ta Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin külliyesinin restorasyonunu tamamladık. Şu anda İmam-ı Azam Hazretleri'nin külliyesinin restorasyonunu yapıyoruz. Kerkük'te de Kayseri Çarşısı'nın restorasyonu tamamlanmış durumda. Bitti. Çarşı esnafına da teslim edildi. Ee, onun dışında ba- Bağdat, Güney, İran güneyi, kuzeyi, Erbil, işte e, Vesaire diğer şehirlerde sağlık, eğitim alanında birçok proje yürüttük. Okullara çeşitli destekler sağladık, hastanelere çeşitli destekler sağladık. Şu anda da bir heyetimiz, Türkiye'den gelen heyetimiz Telafer'de bir e, Telafer Hastanesi'ne yapılan anestezi cihazının açılışını, e, temin edilen anestezi cihazının açılışını yapmaktalar hatta. Bu tarz birçok desteğimiz mevcuttur. Elimizden geldiğince Irak, Irak'a, Türkmen kardeşlerimize, Iraklı kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz.
Metresi, değil mi? Metresi mi? yirmi beş bin lirada yirmi dolar. yirmi dolar. Yani ama bu numune feraxır ek büyük Mustafa.